Kaç tane? Çok fazla. Çok fazla. Günaydın arkadaşlar. Yine bir kolyoz uskumru avında beraber olacağız inşallah. Bugün erken geldim. Hava kararırken yola çıktım. Denize çıktım daha doğrusu, yol değil. Ee, bakalım balık yazıyor aşağıda. Ee, denemeye başlayacağız. Hava yeni yeni aydınlanıyor. Bugün yeni çaparimi deneyeceğim. Kendim bağladım. on beşli yaptım. yüz elli gram kurşun taktık. Ee, bakalım bugün bunu deneyeceğim. Işığımı da taktım. Ee, o şeyleri de göstereyim. Işığımız var. Balık bulucunun yanına iki tane e, çakmaklık soketi monte ettim. Onlara direkt bağlıyorum ışığımı. Büyük bir power bank haline geldi akü kutum benim. Telefon şarjını da oradan yapabiliyorum. Işığımı, botun ışığını, balık bulucuyu, bütün elektronik aletleri. Hadi rastgele artık başlayalım ufak ufak. İlk çıktığımda orta suda bayağı bir balık yazıyordu. Şu an güneş doğuyor. yüz elli gram kurşun taktım. Aldık. Hadi bakayım, ilk kolyozumuzu aldık. Kolyoz böyle gözüküyor arkadaşlar. Orta suda balık. Kaç tane çıkarabileceğim bakayım. on beşli çaparı. on beşli çaparı. Altından geçti, aldırdık. Oo, balık bayağı yazıyor. Ortada, orta suda balık yani.
Nasıl alacağız bakalım on beşli. Oy maşallah maşallah. Of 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 of. Of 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 of. Kaç tane? Çok fazla. Çok fazla. Bu şekilde çıkartacağız artık. Bir, iki, üç. Bunu bırakacağız. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onlu. Rekoru kırdık. Bu biraz dolaştırmış. Ne yaptın sen bakayım? Kendi bağladığım çaparıyla onlu aldım. Rekoru kırdık. on beşli çaparıyla on tane. Bulunduğum yerde aşağı yukarı şöyle bir tane var galiba. Sırtı çekerek aldım bunu. Var bir şey. İstavrit mi acaba? Geliyor geliyor.
Kolyoza gel, kolyoza. İstavrit olabilir bu, tuhaf ama darbe yapıyor. yüz elli, yüz elli gram kurşun var. İstavrit onu çekemez herhalde. Onlu aldım biraz önce. on, on beşte turuncu çapari kendim bağladım. beş numara iğne, beyaz iğne. Biraz toplaması sorun oluyor. Sırtı çekerek geldi bu. Hop, iki tane. Yine kuyruğundan. Oo, kurşunu koparmışlar. Kurşunum gitmiş, kurşunum. Oo, aradan kopmuş. Aldım. Aldım, geliyor. Orta suda yazıyor gene balık. Gene dolacak galiba. Şöyle yazdı. Dolacak mı bilmiyorum ama. Kaçlı geliyor bakalım. <clears throat> Kolyoza gel, kolyoza. Aldık. Hop, gözüktüler. Üç tane. Hop, dört tane. Bir tanesi sırttan.
Dipten aldım. Bulut gibi bir şey yazıyordu. Bir tane galiba ama. Az var. Hop iyi çekiyor. İki tane. Üç tane. Hop dört tane. Oo. Dipten aldık. İstavrit geldi be.
Bugünkü avımızı sonlandırdık. Rüzgar esince çıkma, çıktım. Ee, dört bofor gösteriyor. Çok hızlı götürüyor. Onun için e, rahatsız etti yani. Balık tutmaktan çok <laughs> bir ileri bir geri gitmekten yorulduk artık. Avı sonlandırdım. Bir, bir ara denk geldim. Güzel balığa denk geldim. Ondan sonra da bir daha denk gelmedi zaten. Onlu aldım. on beşli çapara da onlu aldım. Ondan sonrakiler zaten bir dörtlü. Tek tük birkaç tane daha aldık. O kadar. Esmeseydi güzel olacaktı ama kısmet öyleymiş.